Değerli izleyiciler, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz virüsünün yeni tip olması uzmanların adeta elini kolunu bağladı. Hastalığa dair uzmanların kesin bilgileri yokken henüz etkin bir tedavi bulunmuyor. Ülkeler seferberlik halinde aşı üretmenin derdine düşerken devletler sağlık sisteminin çökmemesi için salgının yayılım hızını azaltma amaçlı önlemlerini açıkladılar. Ülkemizde de hem sosyal hem de ekonomik alanda vatandaşları korumak için bir dizi tedbir alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi ile vatandaşlar için yüz milyar liralık bütçe ayrıldı. Açıklanan paket kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere yardım yapılacağı duyuruldu. Aynı zamanda bu paket çerçevesinde emeklileri sevindirecek bir müjde de verildi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, emekli aylıklarının bu ay normal tarihlerinden önce ödeneceğini açıkladı. Bakan Selçuk, on dokuz Mayıs'ın resmi tatil olması ve yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs'ın Ramazan Bayramı'na denk gelmesi sebebiyle ödemeleri erken aldıklarına dikkat çekti. Buna göre dört A yani S S K kapsamında olanlardan normalde ödeme günü on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi olanlara on beş Mayıs'ta, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olanlara on sekiz Mayıs'ta, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara ise yirmi Mayıs'ta emekli aylıkları ödenecek. dört B yani Bağkur kapsamındaki emeklilerimiz ve hak sahiplerine ise ödeme günü yirmi beş yirmi altı olanların yirmi bir Mayıs'ta, yirmi yedi yirmi sekiz olanların da yirmi iki Mayıs'ta aylıkları hesaplarına yatırılacak dedi. Değerli izleyiciler, konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.